Vurgun yemiş misali gönlüm tutuldu aşka. Ciğerimden yanıyorum ben bu defa başka. Bu yangın benle ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın o son günü sen beni arayacaksın. Bu yangın benle ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın o son günü sen beni arayacaksın. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem. Vurgun yemiş misali gönlüm tutuldu aşka. Ciğerimden yanıyorum ben bu defa başka. Bu yangın benle ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın o son günü sen beni arayacaksın. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem.